Mevsim sonbahar. Ayaklarımın beni taşıdığı yerlere doğru yürüyorum. Ne kuş cıvıltısı alıyor kulaklarım, ne yaprak hışırtısı. Göğe uzanan çam ağaçlarının gölgesinde yürüyorum. Gölgeler var sadece. Çünkü güneş var. Hafiften yüzüme dokunan sıcağını hissediyorum. Sen geliyorsun aklıma. Seni düşünerek yürüyorum güzel dost. Güneş kadar sıcak sohbetin kulağımda çınlıyor. Yüzümü ısıtan güneş olsa da içimi ısıtan senin sohbetlerin oldu hep. Yüreğimi sen ısıtıyorsun. Sessizliğin bağrında yürüyorum. Hayallerimi ve düşüncelerimi senden koparacak hiçbir sesi duymadığıma şükrediyorum. Gözlerim yürüdüğüm yola, zihnim tamamen sana odaklanmış olarak yürüyorum. Aklımda sadece sen varsın. Bir an zihnimi kurcalayan şeyler oluyor. Ormanın ortasında, kırlara uzanan yollarda, yerde yatan kozalaklar, insana hayatın kısalığını hatırlatan gazeller. Bir an aklımı çeliyor başka düşüncelere, hayatın son noktası geliyor aklıma. Fakat bu bile bana seni hatırlatıyor. Hayatın kısalığını anlatıyor bana. Ve düşündüğüm o dostun değerini anlatıyor. Üç günlük dünyada kaç tane böyle dostun oldu ki? Bari onu kırma, incitme, sev onu, üzme. Ömrünün gazelleri dökülmeden gönül yap. Varsa derdi merhem ol ona. Yürüyorum ormanda, kırlara doğru uzanan yollarda, sessizlik içinde. Sadece güneşin hafiften sıcağını hissediyorum. Ve seni, seni hissediyorum hayallerimde ey dost. Aklımda hep sen varsın, hep sen. Seni seviyorum.